Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni çıkan Minecraft bir nokta yirmi bir nokta dokuz güncellemesini göstereceğim. Öncelikle bakır golemden başlayalım. Bak şöyle bir tane ufak bakır golemlerimiz var. Ayrıca işte bu bir tane seçimde önceden kaybetmişti. Elenmişti seçimde, ancak şu anda eklediler oyuna. Şu anda amacıysa da buradan geliyor. Şu şimdi gelecek buraya. Bakır parçasını alıp buraya tekrardan koyarak sınırsız şekilde <laughs> burada yani e, yapacak işi yok yani. <laughs> Bir tek bunu yapıyor yani, görevi bu. Genel olarak bunu internette çok yapmışlardı bu ilk çıktığında. Ayrıca aslında bunların böyle ufak bibloları var. Bunları da böyle isterseniz hareket ettirebiliyorsunuz. Şu şekilde. Poz verebiliyorsunuz. Ayrıca da baltamız ile de bunların pasını şu şekilde sökebiliyorsunuz. Hatta yeterince sökerseniz canlı bir bakır golem oluyor. Bakın canlı şu anda, bak canlı kanlı <laughs> bir şey oldu. Ayrıca da şöyle tam sette yapalım. Şu şekilde bakır parmaklıklar eklendi. Bunların da yine her şekilde hali var. Ayrıca da bakır zinciri de eklendi. Ayrıca da bakır lambamız da var. Bunlar da çok güzel duruyor. Bakır sandık da aynı şekilde eklendi. Bir diğer eklenenlerdense de bakır at zırhı. Bu bakır güncellemesinde yani bence gereksiz bir şey oldu yani. Hiçbir özelliği yok. Zaten ben at kullanmayı pek de seven biri değilim. Paslanmış. O buralar fena paslanmış. Ben mumlasaydım keşke buraları. Ayrıca ise da şu şekilde minik bakır laf, raflar eklendi. Şimdi bu rafların belirli özellikleri var. Bayağı şekilde kullanabiliyorsunuz ama nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Herhalde e, redstone meşalesiyle yapılıyordu ki redstone meşalesini de değiştirmişler. Yok, böyle değilmiş. Nasıldı ya bu? Şimdi bundan bayağı bir şeyler yapan gördüm. Yani slot makinesi yapan bile gördüm.
Bakın bu şekilde diyelim ki benim elimde bunlar yok. Bunları şöyle sağ tık yaparak alabiliyorum. Bunların da bütün çeşitleri var. İstediğiniz gibi. Ayrıca da ben daha çok yani bunu şöyle yaparım yani. Bunlar bence daha çok sütun için kullanılır yani bu anlamda. Mesela şöyle gelirsin. Bunları çıkartırsın. Şöyle yaparsan çok iyi bir sütun oluşur. Şöyle bir tık yukarıda yapalım da ortası olsun. Hatta üstüne de şöyle bakır golem koyarız. Şöyle güzel durur. Şöyle mesela çok güzel bir sütun oluştu. Mesela alalım bunu. Bakın müthiş bir sütun. Bunu böyle yapılar falan yapılabilir. Çok güzel de durur yani. Hala da burada çalışıyor. Bu paslanana kadar burada çalışacak. Bu şekilde duruyor. Çok da güzel duruyor bence yani. Bu güncelleme genel olarak bundan ibaret. Ayrıca ise da şu anda elimde de videonun başından beri gördüğünüz bakır aletler var. Hatta şöyle de zırhı da eklendi. Bu zırhı da şöyle daha iyi şekilde göstereyim. Şöyle zırh askısı alalım hemen. Bayağı da güzel duruyor. Gayet de iyi. Bakırlardan zaten gösterdiğimiz gibi bunun parçacığı eklendi ayrıyetten. Bakırı zaten paslanıyor. Bunlar gitgide paslanacak. Mesela bu abimiz niye burada duruyor? İn aşağı. Sen de çalış. Şimdi böyle <laughs> kaldı. Zekası yetmedi. Dur. Heh. Bunu öldürünce de iki tane bakır geliyor. Peki ya biz bu bakır golemleri nasıl yapacağız? Bunun için de normal golem yapar gibi öncelikle bal kabağı almamız lazım. Yontulmuş bal kabağı. Ve bir de bakır bloğu alıyoruz.
Şöyle geliyoruz ve üstüne koyduğumuzda hem bakır sandık geliyor hem de bu abimiz geliyor. Şu an içinde hiçbir şey yok. Bunu yani güzel bir şekilde kullanılabiliriz. Mesela şunun haricinde yani çok güzel şekilde yapılar yapılabilir bundan. Mesela bedavadan e, bunları çalıştırıp mesela e, tamamen bir düzenleyici sistem oluşturabiliriz. Özellikle benim gibi dağınık insanlar için güzel bir güncelleme yani. Ayrıca aslında build anlamında da zaten bunlar müthiş duruyor. Bu güncellemenin ana olayı bu kadardı. Öyle çok da fazla bir şey eklenmedi. Sadece bunlar eklendi. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.